Tim, Çolpan Bey Ankara'ya sağ salim ulaşmış. İlhan'ı da ameliyat almışlar.
Çok şükür. Şükür.
Baba, eğer o çocuğa bir şey olursa var ya, var ya eğer o çocuğa bir şey olursa, o şu karşıdaki şerefsizlere de tek tek gömeceğim.
Ne inatçı çıktı bunlar ya. Alo. Nerede kaldınız oğlum?
Az kaldı gir. Geliyoruz.
Hadi biraz çabuk edin. Esker burada göz açtırmıyor bize. Acele toplandığımız için. Ağır silah havan yoktur elimizde. Çabuk olsun.
Merak etme. Hepsini getiriyoruz. Birazdan oradayız. Senin askerler gözünü bile açmayacak.
Tamam tamam. Haydi.
Acele edin. Haydi.
Bozok baba, bir türlü bitmiyor şerefsizler.
Bitecekler Yörük, bitecekler, bitecekler.
Kötü sıkıştık burada Bozok baba.
Çıkacağız Yörük, çıkacağız. Ama hepsini temizlemeden riske edemeyiz. Gece zorluyor bizi. İlyas, Çiğdem, Batur. Adamları görebiliyor musunuz? Ne durumdalar?
Komutanım, bu tarafta pek bir hareket yok. Öyle tek tük atışlar işte.
Ben de sayıca az olduklarını tahmin ediyorum komutanım.
Komutanım, benim olduğum noktadan da bir hareketlilik gözükmüyor.
Anlaşıldı İlyas. Çekiç, Selçuk, sizde durum ne, görebiliyor musunuz adamları?
Komutanım. Adamlar iyi gizleniyorlar. Fakat sayıca azaldılar.
Komutanım buradan net bir şey görünmüyor ama sayılar bayağı azaldı.
Komutanım, özellikle bizim görüş alanımızdan uzaklaşmış olabilirler. Bir çukurluk yoktur umarım.
Anlaşıldı baba. Başçavuşum Selçuk dikkatli vaziyette mevzinize geri çekilin.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum mevzini niye terk ettin?
Komutanım, İlhan'ın koluyla ilgili bir şey demediler değil mi? Siz ameliyat dediniz ama... Komutanım, İlhan eğer kolunu kaybederse... İlhan askerlik yapamazsa komutanım, yaşayamaz. Bu çok ağır bir şey.
Demir, koçum, bak İlhan çok yürekli, cesur, çok iyi bir asker. Tamam. Ona hiçbir şey olmayacak. İyileşecektir, merak etme.
Sağ olun komutanım.
Fırla mevzine.
Emredersiniz komutanım.
İnşallah. İnşallah iyileşecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.